Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde otomobil ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 2 kişi yaralandı.
Kaza Eyyübiye ilçesine bağlı Haleplibahçe Mahallesi Şanlıurfa Müzesi önünde meydana geldi. Alınan bilgiye göre henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otomobil başka bir kamyonet ile çarpıştı. Yaşanan kaza sonucunda 2 kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçların içerisinde sıkışan yaralılar itfaiye ekiplerince kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralılar daha sonra sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.